Bana bak Yaşar!
Hah! Ben de seni bekliyordum.
Söyle o kızına oğlumun peşini bıraksın!
Asıl senin oğlun benim kızımın peşini bıraksın.
Numara yapma, oğlumu versen cöbek atarsın, cöbek!
Ulan senin gibi düzenbazın oğlundan ne hayır gelir be?
Bana bak, ileri gidiyorsun!
Ne olur ileri gidersem?
Arkadaş filan dinlemem, kavga ederiz!
Ederiz be!
Şşş, kendinize gelin, koca adamlarsınız ya, ayıptır be! Hadi yürüyünüz, yürü!
Seni namussuz seni!
Sinirlenmekte çok haklısınız Yaşar Bey.
Tabii haklıyım. Vecihi! Sen nereden çıktın be?
İskeleden tırmandım efendim.
Çekil karşımdan, atarım aşağı seni!
Şeref verirsiniz efendim.
Kardeşim deli misin? Ne istiyorsun benden ya?
Kızınızı...
Vermiyorum!
Öyleyse ben gideyim.
Güle güle! Şşş, oradan değil! Şşt, Vecihi! Vecihi nereye?
Uçmaya!
Vecihi!
Veriyor musunuz?
Vermiyorum!
Temel, sen benim gözüme baksana! Öyle kolay kolay pes demem ben!
Ne yapacaksın?
Mektup bırakıp kaçacağım.
Sakın ha! Ne olur kaçma İsmet!
Ne kaçması be? Yalandan evde saklanacağım.
Ben öyle oyunlar yapmam, kesin konuşacağım babamla.
Dün gece konuştun da ne oldu?
Bu sefer başka türlü konuşacağım.
Ne diyeceksin?
Baba diyeceğim. Sana son defa söylüyorum. Ya İsmet'i alırım ya da bu evden giderim. Ben böyle konuşursam dayanamaz ve gözyaşları içinde "Dur gitme oğlum, alacağım sana İsmet'i" der.
Dilediğin gibi olsun. İkiniz de burada öleceksiniz.
Teki ani bir hareketle kırmızı tumbaya atıldı.
Babam geliyor! Hikmet, televizyonu kapa!
Tekiyi belinden kavrayıp...
Kız sen de çabuk elektriği yak! İşte çabuk gelin bakayım, başıma bağlayın şunu! Yani. Kızlar, oturun bir yere!
Kızım! Ne oluyor? Bu haliniz ne? Bir şey mi oldu? Niçin ağlıyorsunuz? Konuşsanıza yahu!
Biz ağlamayalım da kimler ağlasın?
Çatlatmayın adamı, söyleyin, ne oldu?
İsmet bu mektubu bırakıp gitmiş.
Ne? Gitmiş mi?
Evet.
Gitmiş.
Oku bakayım şunu.
Oku, oku.
Baba, sen bu mektubu okurken ben çok uzakta olacağım. Aşkımı kalbime gömüp gidiyorum. Dönmemi istersen gazeteye "Kızım Temel'le evlenmene razıyım, geri dön" diye ilan ver. Elveda kızım İsmet. <laughs>
Susun be! Cehennemin dibine kadar yolu var.
İyi ama ya başına bir şey gelirse?
Ya intihar ederse?
İntihar edecek kız gazeteye ilan ver demez. Yazıklar olsun be! Bana bakın! Bu evde bir daha İsmet lafı edilmeyecek. Benim böyle bir kızım yok artık!